Hemşire Buket Coşkun 422'yi arayın lütfen. Hemşire Buket Coşkun 422'yi arayın.
Günaydın doktor bey.
Günaydın Çınar Bey.
Hastanın durumu nasıl? Bir gelişme var mı?
Dün geceden beri bir değişiklik olmadı Çınar Bey. Zaten olsa hemen arayacağım. Bildiğiniz gibi Sıtkı Bey hala komada.
Peki hiç umut yok mu?
Bunu kesin bir dille söyleyemem. Her şey mümkün. Dün geceden beri bir takım ufak tefek tepkiler veriyor.
Nasıl?
Hemen umuda kapılmayın. Bahsettiğim kas hareketi şeklinde seyirmelerden ibaret olabilir. Bilinçli yaptığına dair bir veri yok elimizde.
Diyelim ki bilinçli yapıyor. O zaman kendine gelmesi, konuşması ne kadar vakit alır?
Bakın Çınar Bey, net bir şey söylemek mümkün değil.
Doktor bey konuşabilir mi, konuşamaz mı onu söyleyin sadece.
Neden? Konuşması sizin için bu kadar önemli mi?
Evet, hem de çok önemli. Yani sadece bir soruya cevap verse yeter.
Beyninde bir araz yok. Kendine gelebilirse şayet istediğiniz bütün sorulara cevap verebilir sanırım. Fakat şu an için beklemekten başka çare yok. Size de, sürekli durumunu soran hanımefendiye de 2 gündür aynı şeyleri söylüyorum. Geri dönmek sadece Sıtkı Bey'in azmine ve isteğine bağlı.
Bir dakika, buraya gelen başka birisi daha mı var?
Zaman zaman uğruyor. Gelemediğinde de telefonla bilgi istiyor. Belki de tanıyorsunuzdur. Belma Hanım. Uzun boylu, sarışın bir hanım. Sıtkı Bey geldiğinden beri o da sizin gibi çok ilgili. Hatta dün sizden sonra geldi. Bir süre Sıtkı Bey'in yanında kaldı.
Belma. Allah Allah. Yani daha önce duymadım, bilmiyorum. Belki başka bir yerden tanıdıdır. Neyse, teşekkür ederim.
Merhabalar. Benim acil yoğun bakımdaki bir hastayla ilgili bilgi almam gerekiyor.
Zerrin hemşire hanımefendisinin servisten bir hastayı soruyordu.
Ah, merhaba.
Merhabalar. Sıtkı Engin'in durumu nedir acaba?
Maalesef aynı.
Anladım. Bir kağıt kalem alabilir miyim rica etsem?
Tabii ki ben vereyim size.
Çok teşekkür ederim. Benim ismim Belma.
Hı hı.
Herhangi bir değişiklikte bana haber verebilirseniz çok sevinirim.
Tabii ki. Merak etmeyin. Ben diğer vardiyadaki arkadaşlarıma da vereceğim numaranızı.
Çok teşekkür ederim. İnanın bu benim için çok önemli bir durum. Yani olumlu olumsuz her türlü gelişmede bilgim olursa çok sevinirim, olur mu?
Ararım ben sizi.
Teşekkür ederim. Çok mersi, kolay gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.